Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah. Evet değerli Müslümanlar, Seçilmiş Dualar adlı kitabımızın 63. sayfasına geldik. Faydalı bir husus. Allah'ın izniyle cinlerin, şeytanların ve sihrin eziyetinden korunmak isteyen kimse, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen şeylere göre amel etmelidir. Yani dinimizin helal kıldığı yola başvurmalıdır. Kişinin bir sihri bozmak için sihir yaptırmak caiz değildir, haramdır. Veyahut iki kişinin arasını düzeltmek, sihir yaptırmak caiz değildir. Bir kişinin iş yerinde, okulunda başarılı olmak için sihir yaptırmak caiz değildir. Buna dikkat etmemiz gerekir. Çünkü sihri bozmak iki yolu var. Biri helal, biri haram. Sihre karşı sihir kullanmak caiz değildir. Ama helal yolları var. Bunları kullanırsa caizdir. O da Peygamber Efendimiz'den gelen rivayetlere göre hareket etmektir. El-İhlas yani Kul huvallahu ahad, El-Felak, Kul a'udhu rabbil felak ve En-Nas yani Kul a'udhu bi rabbin nas surelerini ve Ayet-el Kürsi'yi sabah ve akşam okuyup ayrıca bunlardan başka Peygamberimizden gelen tahsin sözlerini okumalıdır. Bu üç sure artı Ayet-el Kürsi her vakit namazdan sonra okunursa, sabah akşam vaktinde okunursa Allah'ın izniyle ne cinlerden ne insanlardan zarar görür, ne de sihir ona zarar verir. Aynı şekilde bunları sahih kıraatla doğru bir niyet, himmet ve güçlü kalple teveccühüyle okunmalıdır. Düzgün bir şekilde harflerine dikkat ederek, inanarak, Allah için niyet ederek okumalıdır. Kişi bu şekilde yaparsa Allah'ın izniyle cinlerin eziyetine uğramaz ve sihirden korunur. Son olarak şunu da bilinmelidir ki şeytanlar Adem oğluna musallat olmasına en büyük engel Müslümanın Takva sahibi olmasıdır. Allah'a tevekkül etmesi, itaatkar olması ve günahlardan uzak durmasıdır. Bu şekilde olursa Allah'ın izniyle sihirden ve cinlerin şerrinden korunmuş olur. %100 demiyoruz. Allah'ın izniyle Allah dilerse bu kimse tamamen muhafaza edilir. Vallahu alem ve ahkem.